Hadi hadi. Hangi oyun oynayacağım başkanım?
Oo.
Bugün mikrofonu kapatmıyorum.
Canlı yayın.
İyiyiz. İyiyiz.
Canlı. Dün yorum yapıyorum, yorumlarımı okumuyorsunuz arkadaş.
İyiyim de iyi değilsen bile iyi çağır.
Hakkı burada ya.
Dene.
Yazdım işte, onu okudun mu şeyi? Ben reklam izlemeye geldim, biri çıktı oyun oynuyor.
Murat Bey. İlla isteyecek mi bize?
Bir sesiniz geliyor ha.
Olsun kimse yok.
Neymiş?
Evet, bugün mikrofonu kapatmıyorum ona göre.
Mikrofon şov. Bugün mikrofon şov.
Evet.
What microphone show, mikrofon show.
Oho, 10 dakika sonra geliyor orada.
Kendimi duyuyorum, çok kötü sesim. Benim bu kadar kötü mü sesim ya?
Hazırsanız başlıyorum diye bir şarkı vardı.
Hocam bir izleyici gözüküyor şu an. Niye ben gözükmüyorum?
Nasıl bir ben varım bir kere kafadan.
Bende bir var şu an.
3 oldu şu an.
Hocam böyle kendi sesimizi duyacaksak
Duyun.
biliyorum kafa sesi geldi yani.
Başkan hiç kabul ediyor ama.
<laughs> Çarpıya bastım biliyor musun şöyle?
Allah Allah. <laughs>
Başkanım kapatsana.
Çarpıyı ben bulamadım ne hikmetse. Nerede oğlum, çarpısı yok lan.
Geç geliyor ya benim.
Başkanım selam veriyorsun. Selamı nasıl veriyorsun ya?
Orada çıkıyor, selam vermiyor.
Ya gönder.
Evet, yanıtları alalım.
Katı, kat, kıt,
Katık. Ay olsa da yesek.
kıta,
Akıt.
atık,
Akıt. Akıtma. Krep.
Akıtma.
Nutellalı.
atık,
Tek tek.
Katkı. Katkı oluyor mu?
Yok.
Katkı oluyor işte başkanım.
Ha, oluyormuş da.
Ne yapıyorsun?
tak.
Olur. Olmadı.
Takı.
Kart. Çok mu basit oldu?
Başka yok kesin.
Tıka.
Atık.
Son yer.
Yazmalık yer var.
Ceza gelmedi.
Atkı.
Başkanım Bitcoin kaç para olmuş?
Katkı mı? <laughs>
Atkı atkı.
Atkı.
Söylüyoruz.
Allah Allah.
Yaz yaz yorum yap.
Tamam.
Yine şeye başladık.
Ya reklam reklam reklam.
Parayı kazanamadık daha. Satın alacağız oyunu ama.
Bizden başka izleyen var mı şu an?
Yok muhtemelen. <laughs>
Şöyle 400 zaten.
5 kişi izliyor.
Beşinci sen misin Aydın Bey? Ömer sen misin beşinci? Kim lan beşinci?
Evet.
Beşinci kim?
Olsa değilse.
Yaz.
Kaç spamlıyor? Görebiliyor musun beşinci?
Yok.
Yayına like atar mısınız lütfen? İki kere tıklayın. Like'ları görelim. Like'ları görelim.
Aynen, ekrana ilk kere tıklayalım.
Ben de görüyorum.
3 kişi beğenmiş. Beğensenize.
Beğendim. Bak beşinci çıktı. <laughs> Dörde düştü.
Evet, biri için. <laughs>
Kim lan o çıkan?
Bakalım yerleştirdim
Murat.
Vallahi Murat. Yokmuş. <laughs>
Armut.
Oğlum toplu mutlu çıkardı.
Niye Samet'e bakarak söylüyorum başkanım?
Ne var oğlum?
Rum.
Kotli var diye. Mbappe, Kotli,
Ben telefona bakıyorum.
Ne var
<laughs>
Rafinha,
ya?
Armut, armut.
Kar.
Nico Williams.
K.
Şey mi?
Rum.
Mar.
Paket maç.
Ram.
Rum.
Kar.
Daha demin o videoyu izledim işte.
Rum, Tur.
Tur. Rum olmadı bu arada.
Tam.
Mart. Mart.
Tam.
Rat. Rat.
Rat mı?
Rat.
Tura.
Mat, mat.
Parayla işi olanlar belli. Turayı biliyor hemen. <laughs>
Art.
Mat.
Mat oldu.
Tam. Tam.
Son bir tane.
Art.
Art.
Art mı?
Ar. Ay İngilizce diyorlar. <laughs>
Art Arda.
Abi ne reklam çıktı be.
Her bölümden sonra reklam çıktı.
Ben çıkıyorum ya. Sikke.
Abi beşinci bir daha geldi. Başkanım senin oğlun olabilir mi?
Yok olamaz ya.
Küfredelim mi?
Küfür yok.
Beşinci yorum at beşinci.
Maksimum kart.
<laughs>
Bu ne oğlum? Topun nereye gideceğini gösteriyor. Nasıl oluyor bu? Hile mi acaba?
Bölüm 29.
Bak. Oo bak.
Tam bölüm bitmeden önce akışı durdurayım da şey görünmesin bari.
Bilgisayar hile bilgisayar.
Beşinci kim ya?
Evet gençler.
Bak şimdi.
Sene.
Gördün mü?
Kesen. Kesen.
Kene.
Kırmızı yandı vurdu ya. Bak.
Kesen.
Bak.
Kese.
Hop.
Kesen.
Kese. Sen.
Esen. Esnek.
Vallahi Sametcan helal olsun.
Rahatta kal.
Sen bu işi yaptın.
İsim söylemeyin Sametcan.
Benim babam bu oyunu bitirdi.
<laughs> Allah.
Enes.
Kese yaptın mı kese?
Ense.
Kese kese.
Kese. Kese oldu.
Kese kese.
En.
Ense.
Dur lan.
N, D, S, C, G, V, O, Ü.
<laughs> Ense.
Yazamadın.
Kek.
F.
Kek.
Kek nasıl olsun başkanım? İkinci K yok.
Sek olur belki, sek.
Sek olur bak.
Sek yazılıyor.
Evet. Bir tane kaldı.
Niye olmasın ki? Burada bir tane K var ya. Birini de kendin kullanacaksın,
İkinci.
Enses ne lan o?
olur mu?
Eksen eksen.
Ulan vallahi bravo ya.
Sadece A.
Bir yok Murat senden Ahmet.
Bölüm <clears throat> 30.
Ama kendini likelayamaz ki. Likelayabiliyor mu kendi yayını?
Yok. Beşinci kimse aşağıdan yorum yazsın.
Yazmıyor abi.
Bakalım. Kuruk mu?
Korku.
Okur. O ne lan?
Volkan falan olabilir he.
Okur.
Hava da sıcak mı, soğuk mu?
Kor.
Kor. Kok.
Kok. Olmadı.
Carrefour'da TR kurumsal.
Koruk. Koruk. Kur. Yine parayla işi olan belli oldu. <laughs>
Demek ki onlar kurmuyor.
Abi adam tura kur.
Korku.
Koku.
Koku.
Kork yazdın mı kork?
Bir tane kaldı ya. Koku mu? Koku yaptık.
Koru, koru yap bakayım, koru.
Koru.
Yayını ver başkanım.
Evet, yayın <clears throat> devam ediyor.
Slot at slot.
Deniz kabukları toplamamız lazım. <laughs>
Agah.
Sabah.
Agah mı?
Sabah.
Yarısını gördüm harflerin ya. Şey geçti sonra.
<laughs>
Aha. Asa.
Asa.
Has mı?
Has. Deniz kabuğu topladın. Bravo. <laughs> O neymiş?
Bas.
Bas bas.
Bas öbürü de bas olur.
Bas.
Ve saha.
Bir gün bir sen
Bölüm.
Hocam hadi son bölüm çıkacağım.
Az dur ya, nereye çıkıyorsun?
Bu ne ya? Of.
Sıva.
Bu nasıl yayın ya kardeşim?
Sıva. Civa.
Az önceki bölüm daha zordu ama.
<laughs>
Savcı.
Evet.
Sağ.
Kendinize iyi bakın.
Avcı.
Avcı.
Sav. Sav demiş mi?
Sav. Sac.
Sadece diyecektim ama.
Oğlum olmaz, sonu V sonu I.
Acı.
Acı. Acı macı bize işlemez bacı diyorsun. Son.
Saf.
Sav olmadı ya. Olmuş la.
Dünden razılar.
Mayıs'tan beri bu günü bekliyorlar.
Ay.
Üçe düştü yayın.
Vallahi ya böyle mutlu olamayız ki.
Sametcan çıktı, biri daha çıktı.
Ben burada.
Ben de buradayım.
Tamam 300 var siz zaten.
O zaman biraz daha like arkadaşlar. Kalp atın.
Kalp atınca bir şey etkisi oluyor mu?
Onur.
Olmuyor.
Müze.
Yani
Yem. Yem yap hocam.
yaptım.
Mey. Bana cidden.
May tamam.
Haftanın takımı var ya.
Üye.
300K ne oluyor ya?
Yeni üye kaydı.
Kafayı yemiş.
Arka tarafı hazırlayın.
Ne?
Müze.
Yüze.
Müze müze.
Yüzme.
Müze. Yüzme.
İzleme.
Ondan bir kelime buldum. 9.
Bu oyun iyiydi. Benim annem bunu oynuyordu.
Doku.
Ahmetcan ben
Dok. <laughs> 9. Doku dok.
Doz.
Koz koz.
Koz. Koz.
Doz ver.
Efendim.
Koz ver. Kuz.
Ya uyuyor adam.
Duymadım.
Duymadım.
Olmadı.
Ne dedin?
Kod. Kod.
Ha?
Murat Bey'e baksana. 800 köyün ağasını götürüyor.
Aa, yıldır orada adam.
Abi bizde böyle.
Bak canlı yayın açtı. Adamı izliyoruz.
Bölüm 35.
Bunlar hep kayıt olacak değil mi sonsuza kadar?
Evet. Oha, 4 harfle mi?
Ben müdürümü çok seviyorum.
Arı, karı,
Anam.
<laughs>
Irak,
Arı mı?
Arı.
Rakı.
Karı o mu?
rakı,
Rakı. <laughs> Çok tehlikeli yere düştük şu an.
Kimin neyle işi varsa.
Arı, arı, rakı, karı. <laughs>
kar.
Irak mıydı?
Aha.
Kar. Irak.
Irk, ırk.
Irk.
4 GB geldi ha. Yavaş.
<laughs> Hadi.
Koma.
Mayo,
Oymak.
Bundan mayo.
Mor.
Yoka.
Yok yaptı mı? Yok.
Oy.
yamak.
Yamak mı? İkinci A nerede?
Ha.
Yok yap, yok.
Yok.
Kor var mı kor? Yok kor. Koy yap, koy.
Oya.
Oyma.
Oyma.
Evet, ben durdurdum çünkü ya.
Böyle şov şeyler bana gelmiyor ya.
Son oyunu oynayalım.
Son mu? Yeter.
Ya başkanım bu güzel ya, devam et.
Devam mı? İyi hadi bakalım.
Ofise gittim, internet açarsın başka bir şey.
Devam devam.
Dayak.
Abi yine gitmiş reklam izleme yayını demiş ya.
Kim?
Samet.
Kaya. Dayak.
Dayak olabilir mi?
Taka.
Yazmış zaten.
T yok.
Dayak yazdık ya. Ha.
Bunu ben T görüyorum.
Geç geliyor ya.
Ne bu?
Y.
Ha.
Y'ymiş lan o.
Yatak o zaman.
Yadak olur.
Hala T yok.
Ben burada hala T görüyorum.
T. <laughs>
Adak.
Adak. Kaya.
Ayak yaptın mı?
Kaya yapmışız lan. Ayak.
Cemil olabilir mi?
Cemil olabilir.
Aday. Aday.
Aday.
Kada olabilir mi? Kada.
Ayak.
Aya.
Daya.
Daya.
Aya.
Ada.
Adak yaptık ya.
Ada ada.
Aya aya.
Ha, ada. Son.
Yaka.
Kada. Bence kada olabilir. Ha, yaka daha
Yaka.
Yaka.
mantıklı, evet. Yaka daha mantıklı.
Wi-Fi açsana.
Cuma günü öğleden sonra. Ofise başkanım 40'a kadar hepsi bitti yeter.
Tamam. İbne.
Bize daha gelmedi.
Binek.
İyi mi oradaki harf?
Enik.
İnek.
İbne. Kelime.
Yapıyoruz ya olmuyor. <laughs>
Binek.
Olmadı.
Ben.
Kin.
Ekin.
Kin, Ekin, bin.
Ben.
Ben.
Kin. Bölüm 39.
Vay kafadan.
Sorun. Ve soru.
Rus.
Son.
Orus.
Onur.
Nur. Sur.
Bitti zaten. Son.
Nur.
Son bence.
O da son aynen.
Geçti şurada.
40. bölümü yapıyoruz ve 40.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin 29. yılı hayırlı uğurlu olsun.
Evet, kilit olduğunu herkes gördü herhalde.
Göremedik çünkü reklam çıktı.
Kilit tilki.
Ne olmuş ya?
Likit.
Likit.
Tamam.
Tik.
Tik mi?
Birkaç el sağlamdan
Tik yok. <laughs> Süleyman.
Kil.
Kim bu ya?
Kil yap.
İlk.
Giovanni Leoni'nin çapraz bağları koptu.
Kimin?
Kit.
Kim oğlum o?
Kim?
Giovanni Leoni.
Tık bakayım. Adı varmış.
İlik.
İlk.
İlk ilk.
İlik, ilik yapmış mıydı? İki.
Lan dörde çıktı yine.
Benim yazımın adında adımın yanında
Adımın yanında. Yazımın adı.
Hashtag 1 yazıyor. Samet de hashtag 2 yazıyor. Neden acaba?
Samet Can'da da hashtag 3 yazıyor. En çok bilenler.
Tam bugünlük bu kadar yeter.
Tüh.
Aga be.
Yarın bir 10-15 bölüm daha yaparız.
Aşkım her öğlen bir 10 bölüm atsan.
Aynen öyle.
Bir kere yeter.
Gene bitecek gene iyi.
4000 saat nasıl bir çekiyor?
Teşekkürler Türkiye.